Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni güncelleme geldi. Onun videosunu çekiyorum. Şimdi ben e, arkadaşımla normal oyun oynarken baktım yeni güncelleme gelmiş. Şimdi ben de estatis olduğu için, yani ben de o premium olduğu için şimdi buraya geliyorum. Buraya kuzey malını seçip, bak dur bir dakika. Bunu yeni yeni gelmiş bu otelin yanındaki, buna tıklıyorum. Ve bu askeri alanımız. Yeni bir ev daha geldi. Onu size göstereceğim. Şu pembe evden anlarsınız zaten. O evin kasasını ben çok da bulamadım. Şunu şöyle kapatalım. Şimdi bu evimizdeki yeni özellikler. Buraya geliyorum. Burası benim odam. İlk önce evi tanıtıyorum. Burası yukarı kat. Burada bir şeyler yapabiliyorsunuz. Burası buranın neden boş olduğunu hiç anlamadım. Şuna başın, basınca galiba e, şurada şu şeyler patlıyor galiba. Dur. Galiba aynen. Ee, siz yokken yani ben birazcık baktım. Bir şeyler yukarı gidiyordu. Şimdi aşağı katımıza geçelim. Aşağı katta e, buradan mesela sizin silahınız var. Mesela dur şöyle bir silah alayım. Benim en sevdiğim silah. İyi, herhangi bir silah seçin. Gelin buradan tık tık sıkın. Şurayı sonra göstereceğim. Burası tabii ki de anlarsınız yani. <laughs> Tabii de. Yani <laughs> unuttum nasıl deniliyor. Şimdi e, doğru deyince buraya geldik. Doğru deyince kapı kapı açılıyor. Jet deyince oyunumuza yeni gelen jet geliyor. Bunu tabii ki de premium dolar alabilir. Bence bu estatesi aldığınız zaman bence ilk önce premium alın. Ondan sonra da estatesi alın. Daha mantıklı olur. Premium önemli şey. Burada istediğiniz gibi uçak bir rengi seçebilirsiniz. Ben siyah seviyorum. Siyah seçtim. Kapağı mesela bir arkadaşınız kapatır. Ben e, şu anda arkadaşım olmadığı için yani kapatmasanız da olur. Şimdi bu e, <clears throat> Birazcık sesim gittik. Şimdi bu uçağı e, yani jetimiz helikopter gibi gitmiyor arkadaşlar. En az yüz yani iki yüzle gidiyor. Siz mesela hız aldınız değil mi? O hız alınca ben mesela hız aldım, bana iki yüz geldi. Ben benim arabam şu anda iki yüzle gidiyor. Bu jetimiz de iki yüzle gidiyor. Az önce iki yüz bir oldu. Bu arada bununla yukarı çıkabilirsiniz. Ayda neler var falan filan bakabilirsiniz. Herhangi bir. Ben şimdi şöyle bunu atıyorum ve buraya gidiyorum. Şimdi burası anten. Anten yeri. Bu bir şey değil. Bu benim dikkatimi çekti ama bir şey değildi. Bu ışıklandırma. Şimdi burası e, mesela yaralanan askerler için. E, burası bagaj. En aşağıdaki yeri sonra göstereceğim. Şimdi burada e, en aşağıdaki yere çıkıyor. Mesela ben bir tane araba istiyorum. Benim bir tane arabam var. Ben bunu çıkardım mesela. Geliyorum. Buraya koyabiliyorum. Buradan tamir de edebilirsiniz. Veya burada gizli yer var. O aşağıya çıkan yer bu aşağısı. Bin söylemiş olayım. Şimdi buraya gelelim. Burada tabii ki de e, normal normal evlerde askeri alıyoruz ya. İşte onlar gibi burada da hareket eden bunlardan var. Şöyle. Bunlar böyle yön, e, sağ sol yapabiliyoruz. Öyle işte. Şimdi e, aşağı inelim. E, aslında bu evin ben çoğu gizemi bilmiyorum. Orası korkunç bu arada. Oraya girsem mi girmesem diye düşünüyorum. Aslında ben arkadaşımla girmiştim de. Bir gün arkadaşım olunca oraya da girerim ama girmek de istemiyorum. Şimdi ee, burası hapishane. Ama güzel bir hapishane. Ben beğendim. Ama buralara birazcık eşya daha katabilirlerdi. Mesela buraya tuvalet, bir de el yıkama yeri yani. O kadar saçma ki bir de oturacak yerler. İnsan başka bir şeyler daha yapabilirdi. Şimdi e, bu evin en özel yeri, bu arada herkes ışık seviyesini açsın. yüzde yüz fulllesin. Ben geliyorum. Bunu alıyorum. Şunu da alıyorum yatağa. Şimdi arkadaşlar burada bir kapı var. Ben bu kapıya giremedim. Bu kapıya girenler yorumlara yazsın. Ben bu kapıya giremedim.
Eğer siz girdiyseniz yorumlara yazın. Ben böyle sıkışıyorum. Benim böyle bir sorunum var. Ama içeri, siz içeri girebiliyorsanız e, tabii ki de kasa orada. Ha, dur şimdi. E, arkadaşlar burası da oturma yerleri. Buradan silahlar falan filan var. Şimdi bu evimiz bitti. Gelelim. Bu evi silelim. Ee, şimdi gelelim gelelim gelelim. Mesela herhangi bir ev alın. Ya bir, bir de onu mu bekleyeceğiz ya. Neyse o zaman biz birazcık zaman kaybedelim. E, ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Ana. O zaman e, o evi anlatayım. O askeri evde aslında bir birçok gizemler var. Çünkü askeri alan bayağı büyük. Askeri alanda normalde e, ben bir şey fark ben bir şey fark ettim orada. Neden orada e, aşağıda bir geçit var? Bak, her bir evin zor bir geçiti olur. Bak, otelin bile o kadar zor. E, yani estateste olanların biliyor zaten. Otel var işte. Orada otelin kasasını bulmak bile o kadar zor ki. Adamlar asansörü koymuş. İnsan asansöre bir bank kasa mı koyulur ya? Baksana bu adamın bu adamın kasası en üst katta. Bakın. Hatta tam da şurada. Ee, e ne yapacağız ki? Ee, bir aşağı inelim. Bu arada saklambaç oynarken yukarı çıkıp şu polis alanına girebilirsiniz. Bu arada helikopterlerle hiçbir şey değişmedi. Helikopter aynı. Ee, dur bir dakika, ben burayı göstereyim. Burada kavga var. Malsın Fener'den diyorlar. Şimdi e, helikopterlerin hızı aynı. Bir e, ajans ajans falan filan vardı. Ama yeni gelen hiçbir şey yok. Bence e, jet geldiyse helikopterde bir yeni özellik gelir. Bu oyun aslında yeni yeni özellikler gelmesi gerek. Bu oyun tamam, Brookhaven popüler bir oyun ama aslında Brookhaven'a mesela benim bu güzel kılıcım var ya, Adopt Me'de var ya bu kılıç. Ya abi ne kadar saçma, benim kombinim zaten Adopt Me'de. Bak kardeşim. İnsan bir der ki ben buna bütün kıyafetleri koyayım. Abi sen ne o kadar az kıyafetleri koymuşsun ki. Bak sen çöp adamın şeyini koymuş. Bence bu oyuna bir gün yeni yeni özellikler gelecek. Ama bence ben bu şehri beğenmiyorum abi. Yeni bir şehir gelsin. Bu arada Han kanalı izlemeyenler, ben Han kanalı bir tane videosunu izlemiştim. Han kanalı izlemeyenler arkadaşlar gelsin buraya gelsin. Boyunuzu küçültün. Burada bu markete gelip boyunuzu küçültün. Sonuna kadar küçültün. Burada mavi, mavi Doritos var. Yeni yeni şeyler var. Ve artık bu banka, yani burayı soyabiliyoruz. Ve burayı soyuyoruz, oradaki marketi soyabiliyoruz. Bu kadar. Yani çok da bilmiyorum. Şimdi bu buzdolabını açıyoruz. Ulan sen nasıl bir şeysin? Buraya gizli yer mi koyulur ya? Bak ben bu gizli yeri Han kanalı izlemeseydim asla bulamazdım. İsteyenler burada saklambaç oynarken oraya girebilirler. Ama orada çok da bir şey yok yani. Bence girmeyin. Ah dur, evimiz geldi. Şimdi gidelim evimize. Burada bu evi nasıl? Bu ev aslında premiumlu. Bunu e, premiumsuz insanlar alamıyor. Özür dilerim. Burada ben şunu çok beğendim. Baksanıza yüzebiliyoruz. Acaba e, şehirde vardı ya, yanlardan yüzebiliyorduk havaya çıkıp. Acaba bunlar da var mıdır? Çok düşünüyorum. Burada bu aslında bir işaret de olabilir. Bu ülkenin başlangıcında bir fıskiye var ya. Bence onun yerine bu gelebilir. Öyle bir şey düşünüyorum. Bu arada kapılar çok güzel. Evi beğendim ama burası otel gibi. Bir de kapının önüne onlar falan filan. Baksana e, aslında ev çok güzel. Çok ama çok güzel. Ben evi beğendim. Televizyonun boyutu birazcık küçük. Bir de o televizyonun nasıl... Bu nasıl tutuş şekli? Keşke gerçekte de böyle <laughs> televizyon olsa. <laughs> Bu arada balkon çok güzel. Balkonda. Balkonu ben beğendim. Kasa çok kolay bir yerde. Kasa orada. Bence kasayı böyle daha zor bir yerler, daha zor bir yerlere koyabilirlerdi. Bu arada premiumlu olmayanlar için evi size göstereceğim. Ev böyle. Bir tane yatak odası, bir tane garaj. Yatak odalarını sayalım. Bu evde çok yatak odası var. Bir yatak odası. Bir. Bir, bir. Tuvalet.
Bu arada bir varsa yani o kadar şaşırırım ki. Bir, iki, iki tuvalet, üç, dört, bu üç tuvalet, bu dördüncü tuvalet, üç, yatak dört. Ve tabii ki de e, kasa nerede? Burada kasa nerede onu bilmiyorum. Dur bir dakika. Kasa nerede olduğuna bir bakalım. Ha, o tuvaletin yanı, on, tam yanındasında. Bu evin gizemi bu kadar. Aslında evde hiçbir gizem bulamadım. Ama e, gizem bulanlar yorumlara yazsın. Bu arada o e, evin gizemleri bitmedi. Canlı yayın çekmeye çalışacağım. Canlı yayın çekemiyorum. Şimdilik e, videomuz bu kadar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Bu arada birazcık kapatış şekli yeni alımları. Neyse, şımarmaya gerek yok. Bye bye.